Abi gündem soruyoruz. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ya hepsi yalan. Adam var aldı başını gidiyor. Ben şu iki tane tavuk aldım var ya 80 milyon bak. Şuraya bakın da Cumhurbaşkanı şöyle bir duysun. Duysun. Lafa geldiğimiz zaman var ya milletimiz zengin bile ekonomi iyi. Ekonomi batmış. Yalansa gel Avrupa'da. Allah telisi benim akrabam var Avrupa'da. Avrupa'da olmasa İsviçre gibi yerde olmasaydı temelli yanlışım var ya. Temelli. İsterse polis var ya benim var ya asın götürsün. Bundan sonra ben korkmam. Buna şuna var ya laf atmaz hemşerim.
Ne tak etti abi canınıza? Daha dakika bir gol bir hemen.
Yeter ya. Benim aldı bak ben sana açana söyleyeyim. Yanlış anlamayın. Aklı, beyni var ya kira vermişler. Bir 40 sene hukuk okuyorlar ama bir dilekçe yazmayı bilmiyorlar. He? Hakta hukukta adalete bahsediyorlar. Nerede bu adalet? He? Nerede adalet? Bana bir söyleyin. Lafa geldim.
Adalet mülkün temelidir kardeş.
Ya git hemşerim sen git Allah'ını seversen.
Ne diyorsun sen ya?
Nerede adalet? Adalet diyorlar. Nerede adalet?
Lan adalet Recep Tayyip Erdoğan.
Şu adamlara bakın. Hepsi açta geberiyor. Hepsi açta var. Ya git başıma baş. Başlatma bu Erdoğan'ı.
Hayırdır?
Damat aldı başını gidiyor kardeşim.
Sen ne diyorsun lan?
Danlı konuşma.
Sen bak düzgün konuş.
Tamam, sıkıntı yok.
Bak bana bak ben Ankara Yeni Doğan çakalız be.
Recep'e ben de Erdoğan'layım.
He?
Ben de Aktaş'tayım.
Şşş. Hemşerim gelmiş de var ya. Bak şu millete bir bak hepsi aç.
Recep'e kimse laf konuşamaz.
Hepsi aç. Benim ya yürü git.
O bizim başkanımız.
Ulan sen makarnacı mısın lan sen?
Makarna mı?
Makarnacı mısın sen? Ben var ya bir gün var ya şerefinle yaşarım bir gün yaşarım. Ama 60 sene senin gibi var ya şerefsiz yaşamam.
Ben şerefsizim, şerefimle yaşıyorum. Recep Tayyip Erdoğan memleketinde.
Tövbe estağfurullah. La kardeşim bunlar hep yalan söylüyorlar. Git Avrupa var ya bak bir Merkel kadar olamıyor.
Ne diyor la bu?
Covid-15 demekti. En kötü parası kaç para alıyor? 15 milyar para Türk parasını maaş alıyor. Allah diyorlar, peygamber diyorlar. Bunların ne kıblesi belli, ne fetvası belli ya. Ya bırak hemşerim.
Ya.
Senin cebinde borç var mı yok mu? Borcun var mı yok mu? Çalışıyor musun?
Ben
Çalışıyor musun? Çalışmıyorsun. He? Ne kadar maaş alıyor? Asgari ücret ne kadar veriyor?
Asgari ücret şu an bilmem de ben başka.
He, işinize gelmedi bilmiyorsunuz. İşine gelse bilirsiniz. İşine gelse onu biliyor. İşine gelmedi.
Yardım alıyorlar cemaatlerden.
He? Bak bana bak bana.
Evet.
Hemşerim. Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Baba sen cemaatine
Ne olacak?
Bir cumhurbaşkanı diyor çıkıyor.
şey ya. Duada hak ve
Bir dakika.
Ya
huzur
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika hemşerim.
hukuk var ya.
Bir cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki ben anayasa mahkemeyi tanımam. Ben diyor milletin cumhur. Peki.
Hak ve hukuk var ya.
Biliyorum Ankara'da kaç.
Hemşerim bir dakika ben size bir şey alamıyorum.
20 lira alsaydık alamıyorduk işte.
Eski ne bazı
Eskiden de 20 lira alamıyorduk abi.
Değil, geçinme peşindeyiz kardeş.
hemşerim o bazı yaşlı adamlar var ya o kafasına teke olanlar ben açık ne söyleyeyim.
Allah
Lafım onlara bak.
Abi genel olarak konuştuğun zaman haksızsın.
Bir dakika ben gelen anlam demiyorum.
Mı veriyorlardı okulda?
Şimdi mi veriyorlar?
Evet, şimdi veriyorlar.
Ya bırakın ya.
FETÖ mü kaldı?
Ha bırakın. Bırakın adam SSK'yı batırdı,
Alay bitti. Tayyip
Senin ya ne
Türkiye'yi de batırsın kardeşim.
Erdoğan bitti.
SSK batıracak?
Allah Allah.
Alayına gider lan.
Şimdi veriyor kitabı.
Ben gebertirim.
Hastaneye mi gidemiyorduk la?
Ya bırak.
Ya bırak.
Kardeşim, hastaneye ben gidemiyordum. Yemin ediyorum gidemiyordum.
Ya bir bırakın.
Annemin yeşil kartı vardı. Komşu erkektir, şudur budur geliyordu, üzerine gidiyordu.
Ya bir rahat olun ya.
Biz bir saniye kardeşim. Hastaneye gidemiyorduk, bu birincisi.
Tamam mı? Öyle kimse kabadayılık yapmasın.
Şu an yok, kabadayılık yapmıyorum kardeşim.
Bu ülkenin başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Erdoğan.
Ha. Ya başkan o veya başkası kitabı o bırakmış kardeşim.
İşte adamın dibi.
Sistemi o getirmiş.
Evet, siz memnunsunuz anladığım kadarıyla.
Bıdı bıdı yapmayın.
Kardeşim ben sana şöyle söyleyeyim.
Tamam mı? Hadi iyi günler.
Şimdi AK Parti'yi değiştirebilmek için ne yapmak lazım?